İddianame tamamlandı. İddianamenin 4000 sayfalık iddianamenin 8 aydır yürütülen soruşturması karşılığında neler içerdiğini ve ne yapmak istediğini aslında görmüş olduk. 8 aydır yüzlerce kişinin ifadesine başvurulmuş ama sonuçta 15 gizli tanığın ifadelerine dayalı olarak bu iddianame hazırlanmış. Birincisi şudur. Madem ki bu iddianame hazırlanmış ve delillerin karartılması ihtimali hiç kalmamıştır, o halde hukukun yapması gereken şey derhal tutukluluk halinin sona erdirilmesi, adli tıp kontrolüyle yargılamanın sürmesinin, adli tip dedim, yani adli kontrol şartıyla tabii yargılamanın sürdürülmesinin önünün açılmasıdır. Doğru olan şey budur. Yargılamadan herhangi bir kaçmak yoktur. Yine diğer tutuklu arkadaşlarımızın iddianamesi tamamlanmış olanların özellikle avlu ve avlu kullanma hakkı olmalı, birbirleriyle görüşme hakkı olmalı ve tecrit koşulları mutlaka ortadan kaldırılmalıdır. Değerli vatandaşlarımız, iddianame delillerle desteklenmeyen şüpheli sanıkların iddiasına dayandırılmış sadece. Hatırlarsanız adli tıp açılışında Sayın Başsavcı şu ifadeleri kullandı. İBB soruşturmasında sadece tanık beyanına dayalı hiçbir tutuklu yok. Mutlaka bir delil ve somutlaştırmışızdır. Varsa söyleyin, ertesi gün tahliye edelim. İşte söylüyoruz. Şimdi sizin iddianamenizde yazan delillerin içinde somutlaştırılmış bir belge henüz yoktur. Bu duruşmaların devamının halk tarafından izlenmesi için daha önce de önerge verdiğimiz ve Genel Başkanımızın da sürekli olarak dillendirdiği, Cumhurbaşkanı adayımızın da sürekli olarak ifade ettiği gibi yargılamaların açık, şeffaf, bir televizyon kanalından, TRT kanallarından yayınlanması suretiyle sürdürülmesi de en büyük çabamızdır. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere dosyadaki çoğu kişi sadece sanık beyanları bazında suçlanmakta ve bu yüzden tutuklu tutulmaktadır. Hedefte Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu iddianame ile ortaya çıkmış oldu. İddianamenin 258. sayfasında seçim sandık verilerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nden usulsüz yayıldığı anlaşıldığından Siyasi Partiler Kanunu kapsamında gereğinin takdiri için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesi kararı verildi.
Oysa Anayasa 64'e, Anayasa 68'e 4'e göre siyasi partiler devletin bağımsızlığına, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne, insan haklarına, eşitlik ve hukuk devleti ilkelerine, millet egemenliğine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırılık, sınıf veya zümre diktatörlüğü veya herhangi bir diktatörlüğün yerleştirilmesini savunamaz, suç işlemesini teşvik edemezler. Veri sızdırılması suçlamasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu suç olsa bile bunun TCK 135 ve 136 kapsamında KVKK'ya aykırılık teşkil edebilir diye ancak bir cezasının veya suçunun isnat edilmesi gerekirdi. Bir partinin hazine yardımını kesme veya parti kapatma sebebi olamaz. Ayrıca sadece veriyi sızdıran kişi cezalandırılabilir ama bir tüzel kişinin herhangi bir talimatı olmadan bu şekilde bir cezalandırma doğru olmaz. Başsavcılıkta açıklama yapıp kapatma istemediğini ifade etmiştir. Ancak iddianame de sayfa 258'de demin ifade ettiğimiz üzere açıkça Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı göreve çağrılmıştır. İddianamede çok komik, trajikomik olan durumlar aslında şunlar. Yani Ekrem İmamoğlu suç örgütünün oluşturulmasında kurultay konuşmaları, tezahüratlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek için deliller olarak elde edilmiş, sayılmış. Örneğin Özgür Başkanımızın tezahüratı ve pankartları suç delili sayıldı. Başsavcılık, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4-5 Kasım 2023 tarihinde düzenlenen 38. kurultayında çekilen görüntüleri ve videoları ve yapılan konuşmaları partiyi ele geçirme planının kanıtı olarak iddianameye koymuş oldu. Divan Başkanı sıfatıyla yaptığı açıklamada genel başkanlık seçimini tebrik etmiş, seçilenlerin oylarını ilan etmiş ve Genel Başkan Özgür Özel olmuştur sözlerini delil olarak iddianamenin içine koymuş oldular. Yani örgütlü suç CHP'yi ele geçirmek. Yine kurultayda açılan pankart ve sloganların delil sayılması. Türkiye için özgür gelecek pankartının delegeler tarafından sallandığı görülmüş. Bunlar iddianameden notlardır bu arada. Tekrar edelim. Türkiye için özgür gelecek pankartının delegeler tarafından sallandığı görülmüş. Akabinde kalabalık bir grubun güzel günler göreceğiz, güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz ve Özgür Başkan, Özgür Başkan şeklinde tezahüratlar yaptığı duyulmuştur.
Diyerek Ekrem İmamoğlu'nun CHP'yi ele geçirme ile ilgili hedefler arasında bu cümleleri de, bu kayıtları da Türkiye'nin her yerinde söylediğimiz bu cümleleri de örgütlü suç kapsamına sokmak için iddianamenin içinde yer alan cümleler arasında duyduk. Maalesef bu mesele iddianamenin siyasi saikle yazıldığının bir ispatı olarak ortadadır. Türkiye'nin kurucu partisi hedef yapılmıştır. Dün AK Parti'nin, Fazilet Partisi'nin kapatılma davalarına karşı çıkanlar bugün bu girişim karşısında ses çıkartmamakta, bu suça ortak olmaktadırlar. 4000 sayfalık iddianame ile aslında amaçlanan şey yargılamanın yapılmasının engellenmesidir. 4000 sayfa, 4000 sayfalık bir iddianameyi okumak dahi günlerce alabilir. İncelemek, bunlarla ilgili delilleri analiz etmek günlerce zaman alabilir. Üstelik iddianamede delille desteklenmeden ard arda sıralanmış iddialardan ibarettir. Ve bu yöntem Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında, kumpas davalarında çok defa aynı şekilde kullanılmıştır. Ergenekon'da ilk davada 2455 sayfalık iddianame sunulmuştu. Daha sonra 14 iddianame daha sunuldu. Toplam 8000'den fazla iddianame sayfası yazılmıştır. Balyoz'da da 1000 sayfalık iddianame sunulmuştu. Yani kumpas davalarında kullanılan bu yöntem kamuoyunun iddianameyi okuyamaması, bilgi sahibi olamaması ve aynı zamanda iddiaların dolu olduğu algısını yaratmak için kullanılan bir yöntemden başka bir şey değildir. Karşı örnek gerekirse eğer, örneğin Abdullah Öcalan'ın iddianamesi sadece 139 sayfadan ibaretti. Yine ABD'deki Halkbank iddianamesi sadece 45 sayfadan ibaretti. Ama lekelenme hakkı ve masumiyet karinesi kapsamında iddianame aşamasında suç örgütü sadece bir iddia olarak ifade edilmeliyken iddianame içerisinde 775 ayrı yerde İmamoğlu suç örgütü ifadesi geçmektedir. Özellikle Sayın Genel Başkanımız içinde şahıs olarak bir ifade kullanılması Genel Başkanımız içinde iddia makamının bakış açısı açısından önemli bir örnektir.
İddianamede suç örgütünün 6 yöneticisinden biri olarak adına yer verilen Hüseyin Gün, Ekrem İmamoğlu ile 6 yıl önce sadece bir kez fotoğraf çektirmiş, Necati Özkan ile de 6 yıldır görüşmediğini kendi mesajında beyan etmiştir. Kendi ifadesinde vardır. Üstelik savcılığın bu iddianamede ifade ettiği üzere ve Yargıtay kararlarında açıkça da bilindiği gibi suç örgütünün en önemli karakterlerinden biri süreklilik olgusudur. 2019-2025 yılları arasında hiç temas edilmemiş bir kişiye örgütün yöneticisinden, 6 yöneticisinden bir tanesi olarak iddianamede yer vermek bu iddianamenin esasında temelden çürümesi demektir. İddiada çok fazla iftira var ama ortada delillendirilmiş, MASAK raporlarıyla belirtilmiş veya banka dekontlarıyla ortaya çıkılmış bir yolsuzluk meselesi henüz yok. İddia edilen suçların rüşvet, yolsuzluk, rant, para aklama olarak gösterilmiş olmasına rağmen başta Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere hiçbir İBB yöneticisinin MASAK raporlarıyla ortaya konmuş, açıklanamayan, zenginleştirilmiş bir ifadesi yoktur. Ayrıca şafak vakti yapılan operasyonlara da onca baskınlara, onca aramalara rağmen yine hiç parasal bir değerden söz edilmemiştir. Bu nedenle artık hazırlanmış olan bu iddianamenin toplumda da hukukta da hiçbir karşılığının olmadığının ortaya çıkmış olması, bunun Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılmış bir saldırı olduğunun ortaya çıkması açısından da büyük bir ifadedir. Daha evvelde söylemiş olduğum gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir cümle ve iki cümleyle sözlerimi bitireceğim. Ne demişti Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Benim iki büyük eserim vardır. Bir tanesi Cumhuriyet, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Dolayısıyla biz hukuk eliyle, siyasi erkler yoluyla bizim için açılan bu yargı yollarında hukuksuzluk ve adaletsizliği ispat edip yeniden milletimizin desteğini alarak iktidar yolunda sandığı getirene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Milletimiz rahat olsun, kazananı biz olacağız. Tutuklu arkadaşlarımız da en kısa sürede değerli Esenyurt Başkanımız Ahmet Özer'in tahliyesine bir yıllık yaklaşık cezaevi sürecinden sonra tahliye edilmesine ve beraat edilmesi kararına ulaşıldığı gibi bütün yol arkadaşlarımız için de bu sonuç olacaktır. Kimsenin şüphesi olmasın. Biz kazanacağız, sandık gelecek ve Türk milleti gereğini yapacaktır. Saygılarımı sunuyorum.